Dev maç, büyük mücadele Galatasaray Trabzonspor şampiyonluk yolunda kritik düğümlerden biri bu hafta oynanacak Süper Lig'de, bakalım kazanan kim olacak? Heyecan katsayısı dakikalar geçtikçe daha da yükseliyor. Biz de böyle müziği alttan verdikçe o ateşi daha da hissediyoruz diyelim. İki cepheden haberleri alacağız. Sizin de yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyoruz. Lütfen bizlere yazın Spor Merkezi etiketinden. Dev maçı şimdi takım takım konuşalım. İlk olarak Erman Gönülşen'e gideceğiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri alacağız. Erman'ı şu anda görüyorum. Erman, evet, neler oluyor Galatasaray'da? Onyekuru'nun geri çağrılışı, işte takımdaki sakatların durumu, genel olarak Fatih Hoca'nın planı, lütfen tüm yorumlarını ve haberlerini alalım.
Onyekuru ile başlayalım Erbatur. Ee, Onyekuru krizi henüz çözülmedi. Onu ifade edelim. Galatasaray Monaco kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor ama şu aşamada henüz e, olumlu bir gelişme olmadığını ifade edelim. E, Galatasaray kulübü e, Onyekuru'yu bir ay daha e, oynatmak istiyor. Monaco kulübü de madem oynatmak istiyorsunuz o zaman ona bir aylık ücreti de e, verin diyor. E, açıkçası orta nokta bulmaya çalışılıyor ama en azından bugün itibariyle o orta noktanın e, bulunmadığını söyleyelim. Onyekuru bugün de çünkü antrenmana çıkmadı. Dün de çıkmamıştı. E, bu süreç böyle devam ettiği sürece de Onyekuru'nun zaten Trabzonspor karşısında oynama ihtimali artık yavaş yavaş ortadan kalktı diyebiliriz. E, Marcao cephesinde sevindirici gelişme var. Dün e, antrenmanın büyük bir bölümünde takımla çalışmıştı Brezilyalı stoper. Bugünse antrenmanın tamamında e, takımla birlikte çalışınca e, bu son dönemde teknik heyeti memnun e, eden bir gelişme oldu. Bu kadar sakatlık ve cezalarının olduğu bir ortamda Marcao'nun dönüşü Fatih Hoca'nın Trabzonspor mücadelesi öncesinde elini güçlendirdi. Ama tabii ki yine sağlık heyetiyle koordineli bir şekilde giderek Marcao'nun durumuna bakılacak. Yüksek ihtimalle Trabzonspor karşısında savunmada Marcao'yu görebiliriz ama e, o oynamazsa da e, Emin Bayram ve Ahmet Çalık'ın da e, bu noktada oynayabilme ihtimallerini söyleyebiliriz. Falcao'dansa e, teknik heyetin beklediği güzel haber şu aşamada en azından gelmedi gibi gözüküyor. Bugün de takımdan ayrı çalıştı Radamel Falcao. E, artık son taktik antrenman yapılacak yarın. Yani bir antrenmanla Falcao'nun en azından ilk on birde olmasını beklemiyoruz. Yüksek bir ihtimalle Radamel Falcao'suz bir Galatasaray'ı izleyeceğiz Trabzonspor karşısında. Ee, Onyekuru'dan bahsettik. Tabii Onyekuru'nun oynamaması durumunda ki yüksek ihtimalle öyle gözüküyor. İlk tercih Jimmy Durmaz olacak gibi gözüküyor sol kanatta. Çünkü Fatih Hoca oyun kurgusunda E, forvet oyuncusunun da olmaması durumundan dolayı e, Ömer Bayram'ı sol içte kullanacak ve sol kanatta da bu noktada Jimmy Durmaz ilk alternatif ama Sekidika tercihi de gelebilir ama yüksek ihtimalle e, Jimmy Durmaz'ı izleyeceğiz gibi gözüküyor. Bugün itibariyle tabii ki daha maçın başlamasına iki günlük bir süre var, iki gün var ama bugün itibariyle şöyle bir muhtemel kadro üzerinden de e, yorumlamak gerekirse Galatasaray'ı kalede Okan Kocuk olacak, savunmanın sağında Mariano, solda Saracchi, stoperlerse Donk ve e, Marcao'nun olmasını bekliyoruz. Önlerinde Jean-Michel Seri var. Seri'nin önündeki dörtlü de sağ kanatta Feghouli, solda Jimmy Durmaz, ortada Ömer Bayram, Belhanda, en uçta da Başakşehir karşılaşmasında olduğu gibi Emre Akbaba'nın olmasını bekliyoruz. Tabii e, Adem Büyük'ün cezalı olduğunu belirtelim Galatasaray'da. Forvet e, alternatifsizliği var aslında şu süreçte. Falcao'nun sakatlığı devam ediyor. Andone sezonu kapattı. Fernando Muslera'nın e, sakatlığı var ama bir parantez açalım. Muslera iki gündür takımla beraber tesislerde çalışıyor. Ee, özel bir program dahilinde dün el ve göz koordinasyonlarını e, çalışmıştı ve saha içerisinde de blokaj çalışması yapmıştı. Bugün de o e, blokaj çalışmasına devam ediyor ki e, Galatasaray medya organları da bu görüntüleri servis etti aslında ve o görüntüleri izleyince de Muslera'nın profesyonellik anlayışının ne kadar da yüksek olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Andone ve Lemina da yine sakatlıkları dolayısıyla, Andone zaten sezonu kapattı. Lemina'nın da arka adalede yaşadığı problem dolayısıyla bu maçta oynamasını beklemiyoruz. Galatasaray'da tabii e, belirsizliklerin de olduğu bir süreç. Yani hem işte Marka oynayacak mı, Falcao oynayacak mı, Onyekuru'nun durumu ne olacak gibi bu belirsizlik e, sürecinde bir yandan da takım kritik Trabzonspor karşılaşmasına hazırlanmaya çalışıyor. Kritik bir karşılaşma, artık zirve yarışında belki de son şansını kullanmak isteyecek Galatasaray Trabzonspor mücadelesinde. Şu aşamada gelişmeler, detaylar bu şekilde. Elbette T R T Spor programları ve bültenleri içerisinde maça kadar Sarı Kırmızılara ait gelişmeler aktarmaya devam edeceğiz.
Erman, çok teşekkürler, kolay gelsin.
Devam ediyoruz sevgili seyirciler. Trabzonspor'da neler oluyor? Son gelişmeler ne dersiniz? Nasıl bir kadroyla sahaya çıkacak Bordo Mavililer dersiniz? Son antrenmanını gerçekleştiriyor Bordo Mavililer'de. Barış Yurduseven'den de son gelişmeleri alacağız. Her zaman olduğu gibi diyelim. Barış, kolay gelsin diyerek sözü hemen sana bırakalım.
Teşekkürler Ceyla ve sevgili Erbatur'a da selamlar. Rejideki arkadaşlarıma da selam gönderiyorum buradan. Evet, Şenol Güneş Spor Kompleksi'nin hemen önündeyiz. Bu yayını buradan yapmak istedik. Kameraman arkadaşım Yavuz Ertürk ve ulaşımdan sevgili Cengiz Şeker'le birlikte bu yayını gerçekleştiriyoruz. Evet, neler oluyor Trabzon'da? Adeta nefesler tutulmuş durumda. Şampiyonluk yarışında dev bir rakibe konuk oluyor Bordo Maviller. Galatasaray deplasmanı öncesinde son taktik antrenmanını şu saatlerde gerçekleştiriyor Bordo Mavili takım. Aldığımız ilk bilgiler antrenmandan üç oyuncu da sakatlığı süren üç oyuncu da en çok merak edilen biliyorsunuz Nwakaeme, Ekuban ve Abdülkadir Parmak'tı. Bu üç oyuncunun da ilk etapta e, takımla ısınma hareketleri yaptıktan sonra yine e, bireysel çalıştıkları ama antrenman devam ediyor. E, taktik antrenmanına bir ihtimal bu oyuncular alınabilir. E, onu belirtelim, sıcak bilgi olarak onu verelim. Sevgili Erman da Galatasaray'ın eksiklerini saydı. E, iki takımın ortak yönü bu maçta çok ama çok fazla eksiklerin olması. Tabii e, Trabzonspor'da iki de cezalı var. Bu maç öncesinde savunmanın sağ tarafında tecrübeli sağ bek Pereira yok ve stoperde İranlı oyuncu Hosseini de kırmızı kart cezalısı olduğu için Galatasaray'a karşı oynayamayacak. Yusuf Sarı iyileşti ama e, maç kadrosunda olmayacak çok büyük bir ihtimalle çünkü hazır değil. Ahmet Canbaz sakat. Nwakaeme, Ekuban ve Abdülkadir e, Parmak'tan bahsetmiştim. Bu oyunculardan Ekuban Ankaragücü maçı öncesinde kasığındaki ağrı nedeniyle ki Trabzonspor'da kasık sakatlıkları bir hayli fazlalaştı ve çok konuşuluyor. Ee, Ekuban'ın dışında yine Abdülkadir Parmak da e, bu maçta otuzuncu dakikada oyundan çıkmıştı ve hafta başından beri bu iki oyuncu antrenmanlarda e, bireysel çalıştılar. Nwakaeme'nin durumu biraz daha tabii ciddi. E, bu oyuncunun e, kas yırtılması olmuştu Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Fenerbahçe maçında ve sağlık ekibi tarafından üç oyuncu da yetiştirilmeye çalışıyor ama Nwakaeme'nin durumu e, biraz zor bu karşılaşmada oynaması ama kendisinin e, oynamayı çok istediği bize geliyor e, bilgiler tabii bu yönde ama bir ihtimal maç kadrosuna alınabilir, götürülebilir, götürülmeyebilir. E, bunlar karşılaşma son e, antrenman sonrasında e, yapılacak son toplantıda belli olacak. Yani yarın da Trabzonspor hafif tempolu bir antrenman yapacak ve sonrasında sağlık ekibi, teknik heyet oturacaklar ve bu üç oyuncuyla ilgili bir karar verecekler. Ben Abdülkadir Parmak ve Ekuban'ın Galatasaray karşısında oynayacağını düşünüyorum. Aldığımız bilgiler bu yönde ama Nwakaeme ile ilgili karar dediğim gibi o toplantıdan sonra verilecek. Ee, tabii maç kadrosu konusunda işte o yüzden ben biraz önce de sevgili Enes e, kadro istedi ama e, ben antrenman sorununu, sonunu beklemek istedim ama şöyle tahmini bir kadro yine de vereyim. Kalede e, Uğurcan oynayacak. Savunmanın sağ tarafında Kamil Ahmet Çörekçi ya da Hüseyin Türkmen de olabilir. E, solda Novak, iki stoperde Gaston Campi ile birlikte Hüseyin ya da e, Da Costa'yı bekliyorum. Orta alanda e, oynayacağını düşünerek Abdülkadir Parmak, Badu Endiaye, Sosa. Sağda Abdülkadir Ömür, solda da yine oynayacağını düşünerek, tahmin ederek Ekuban, ileride ise Alexander Sörloth. Trabzonspor'un tahmini on biri. E, Nwakaeme'nin durumu netleşirse orada belki e, sol tarafa o gelebilir ama Nwakaeme bence e, iyi olsa bile sadece maç kadrosuna alınıp e, sonradan değerlendirilebilir durumda olduğunu duyuyoruz. Bu arada Trabzonspor'da transfer çalışmaları da devam ediyor. Onu da verelim. Biliyorsunuz daha önce Bordo Mavili takım Balıkesir Spor'dan e, Anıl'ı almıştı. Anıl Rahmi Başaran'ı almıştı. Şimdi de Altın Ordu'nun malı olan ve geçen sezon Niğde Spor'da oynayan genç kaleci Muhammed'i renklerine bağladı ve e, bir transfer, bu transferlerle birlikte iki genci de almış oldu. Birçok oyuncunun daha ismi geçiyor ama Trabzonspor'da şu anda hedef tabii ki şampiyonluk. Bordo Mavililer yarın Medipol Başakşehir'in puan kaybını bekleyecek ve sonrasında da İstanbul'da Galatasaray'ı yenip şampiyonluk yolunda e, o kaybettiği avantajı yakalamak istiyor. Trabzon'da hava güzel ama şehrin e, tek konuştuğu konu Galatasaray maçı. Bu arada da şunu söyleyeyim ki taraftarlar gerek sosyal medyada gerek e, sokakta e, yine yerel basın takımlarına çok ama çok destek oluyorlar. Onu da söyleyelim. Yarın akşam on dokuz otuzda Trabzonspor özel bir uçakla İstanbul'a gidecek. on dokuzda Mehmet Ali Yılmaz tesislerinden çıkacak ve Bordo Mavi takımı yine taraftarlar e, oradan havaalanına uğurlayacaklar ve İstanbul'da da e, yine Trabzonspor'un o gurbetçi taraftarlarının onlara bir karşılama töreni düzenleyeceğini, yeni havalimanına gelerek e, takımlarını karşılayacaklarını öğrendik. E, ben sözü size verirken e, bundan sonra artık istihbarat toplamaya gidiyorum ve antrenman e, sonrasında e, o haberi oluşturacağız. Bakalım oyuncularla ilgili son bilgiler nedir diyorum ve sözü size bırakıyorum.
Barış Yurduseven, biz de kolay gelsin diyelim. Tabii son antrenman önemli. Bu antrenmanın ardından nihai on bire, e, nihai on bir hakkında daha bilgi sahibi olacak Barış Yurduseven e, ve de biz de sizlerle paylaşacağız. Ama ona rağmen bir muhtemel on bir tabii ki paylaştı. Galatasaray Trabzonspor mücadelesi haftanın maçı. Her zaman olduğu gibi kıyaslamalarımız var. Onlar da ekrana gelecek. İlk maçı daha sonra hatırlayacağız. Yani sezonun ilk maçında iki takım nasıl performans sergilemişti derseniz az sonra hatırlayacağız. Bir diğer yandan geçtiğimiz hafta hem Galatasaray hem de Trabzonspor rakipleriyle oynarken nasıl performanslar sergilemişti? Yine az sonra spor merkezinde özet görüntüleri ekrana getireceğiz. Erbatur, e, güzel maç bizi bekliyor.
Karşılıklı gollerin atılacağı bir maç bizi bekliyor diye düşünüyorum. Ee, eksikler var. Özellikle Galatasaray'da eksikler bir hayli fazla. Onyekuru da eklendi onlara.
Hı hı.
Ee, bakalım tabii nasıl kadrolar çıkacak. Ee, bir muhtemel on birde Erman Gönülşen de bizlerle paylaştı.
Barış Yurduseven emin değil, hiç emin değil. Hatta işte Enes'in de istediğini kadroyu ama net olamadığını söylüyor.
Evet.
Nwakaeme de oynamak istiyormuş ama yani o tabii sert bir sakatlık yani.
Nwakaeme ister tabii yani şimdi. Nwakaeme bir ayağa kalktığını hissetsin. Onun ilk isteyeceği şey, ya onun için yaratılmış.
Bir de çok özel oyuncu, büyük maç oyuncusu.
Evet.
Yani büyük oyuncular büyük maçlarda oynar ya.
Kesinlikle.
E çok büyük avantaj olur oynarsa. Ama tabii riske edileceğini düşünmüyorum ben o sakatlık sonrası. Yani şöyle bir bakıyorum e, kadroya. Mesela çok konuşulmuyor. Seri'nin çok iyi performansı var. Kaldığı yerden de devam ediyor. Yani hem hücum hem savunma anlamında o köprüyü o kadar güzel oluşturuyor ki neden Seri işte Fulham'a rekor bedelle transfer oldu, nerede o Seri e, soru işaretlerini ortadan kaldıran performanslar sergilemeye başladı.
Doğru.
Bu maçta da Galatasaray adına e, hani bir kilit oyuncu, bir anahtar oyuncu seçecek olursak ben Seri'yi seçerim. Birçok önemli isim olmasına karşın. E tabii biraz sahte dokuzlu acaba Emre Akbaba daha önce denedi Fatih Hoca, net bir santrafor olmamasından dolayı dört altı sıfır e, gibi bir sistem, şu an belki dört üç üç görüyoruz ama saha içinde öyle görür müyüz diye e, düşünüyorum.
Her şey olabilir.
E, o da olabilir. Dün mesela Manchester City Liverpool'u yendi, farklı dört golle yendi. Orada da Jesus çıktıktan sonra biliyorsun Agüero sakat. Jesus'u çıkardıktan sonra ileriye Sterling'i attı. Emre Akbaba gibi tıpkı yani benzetebiliriz kanat forvet anlamında oynatan ve net bir santrafor olmadan oynattı Guardiola e, hoca da takımı. E, bu bağlamda acaba e, benzer bir sistematik şema görür müyüz Galatasaray'da diye düşünüyorum. Çok pasın yapıldığı, net bir santraforun olmadığı, o da olabilir tabii.
Seri Ndiaye e, kıyaslaması ekrana geldi sevgili seyirciler. Ama tabii burada rakam olarak Erbatur e, maç fazlası var Seri'nin. yirmi iki maçta forma giyiyor. Ndiaye sonradan geldi. on iki maçta forma giydiği için e, diğer rakamları ne kadar kıyaslayabiliriz ondan çok emin değilim.
Bir geçmeyelim, bir kalabilir miyiz Seri Ndiaye kıyaslamasında Yasin?
E,
E, rica edeceğim. Çünkü e, orada Ceyla'nın söylediği önemli maç e, sayısı öne çıkıyor ama burada bu seriyi de öne çıkarıyor bu arada. Çünkü e, istikrarlı bir şekilde e, performans, bak pas isabetleri yüzde doksana yüzde seksen dokuz görünüyor. Bir şey yokmuş gibi görünüyor ama bunu yirmi iki maçta yüzde doksan olarak devam ettiriyor.
sana katılıyorum. Ben sadece kıyaslamak için e, yani kıyas yani evet Seri'nin tek başına rakamları için sana katıl, katılıyorum.
Evet. Yok yok, itiraz et. Tabii. İtiraz için söylemedim zaten. E, serinin aslında ne kadar istikrarlı bir şekilde, çünkü e, on iki maçta yapmış Ndiaye, sonradan geldi tabii.
Hı hı.
Ama mesela kazandığı ikili mücadele yüzde kırk sekiz, yirmi iki maçta. Yani istikrarlı bir şekilde seri bunu yapabiliyor ve e, sezon başı hatırla eleştiriler oluyordu seriyle ilgili. Onları da bir şekilde yıktığını ve e, bir istikrar abidesi şeklinde performans sergilemeye başladığını gösteriyor. Çok önemli grafik yani bugünün sonunda.
Devam edelim. Ee, yönetmenimiz Yasin de bir sonraki grafiği az önce geçmişti zaten. Kıyaslamalardan biri daha ekrana gelsin. İkinci yarıda da konuşuruz. Yani hepsini ilk yarıda da e, konuşamayabiliriz ama ikinci yarıda da devam edeceğiz.
Tabii tabii.
Bugün iki saat yayınımız. Onu da hatırlatmak istiyorum. Feghouli, Ömer, e, Abdülkadir Ömür kıyaslaması. yirmi dört maç Feghouli, dokuz maç Ömür ama bir döndü, tam döndü değil mi Abdülkadir'de?
Tabii.
altı gol Feghouli'de, üç gol Abdülkadir Ömür, üç asiste bir asist, yüzde seksen dört pas isabetleri. Dediğimiz gibi burada da maç farkı var. Yani maç fazlası var Sofiane Feghouli'nin ama Ömür de döndü. Yani tam anlamıyla.
Şimdi tabii sakatlık sıkıntısını yaşadı Abdülkadir Ömür, onu da dile getirmek lazım.
Evet.
Yani bu rakamlara bakarken. Burada kim öne çıkıyor dersen vallahi çıkaramıyorum. Çünkü iki tane çok önemli oyuncu. Birisi e, Türk futbolunun en önemli gelecek vaat eden isimlerinden, Avrupa'da çok büyük başarılar yaşamasını beklediğim bir oyuncu ki bu tarz maçlarda da e, topu alıp bir anda hikayeyi değiştirebiliyor. E, Feghouli, işte Galatasaray'ın bir önceki şampiyonluğunu hatırla. Orada e, kanat forvetten saha içi liderliğine evirdi kendini ve büyük maçlarda yine ortaya çıkabilen bir isim. Bu iki e, yıldız oyuncu bu maçın kader isimleri olabilirler. Bu çok önemli kıyaslama bu da.
Bir sonrakine geçelim. Ardından da e, ilk maçı hatırlayalım diyorum Erbatur.
E, tamam.
Sonra devam ederiz zaten kıyaslamalara. Bugün uzun uzun konuşacağız bu mücadeleyi. Sizler de yazıyorsunuz sosyal medyada görüyorum. E, bugün Galatasaray taraftarları da Trabzonspor taraftarları da e, sabahtan itibaren maç yorumlarına başladı sosyal medya üzerinde.
Tabii ki geliyor da.
Emre Akbaba, Alexander Sörloth. E, bizim de muhtemelen on birimiz az önce ekrana geldi. İleri uçta Emre olabilir. on iki maç, yirmi dokuz maç. Ya şimdi Sörloth'u da yani kıyaslamak olmaz değil mi? Çünkü Sörloth, ya evet, çünkü yani sonuçta Emre'nin normal pozisyonu değil.
E, ayıp olur Emre Akbaba'ya tabii bu kıyaslama.
E, ve Sörloth yani zaten sezonun en formda isimlerinden biri.
Şimdi
E, Emre zaten bir sakatlık yaşadı vesaire.
şimdi sevgili Ceyla, burada çok net konuşmak lazım. Ee, bir kere Ale, evet her zaman net konuşuyoruz canım.
Net konuşalım o zaman. Evet.
Yani lafı dolandırmaya gerek yok yani, değil mi? Şarkısı vardı Ozan Orhan'ın, ortada kuyu var yandan geç diye, gerek yok yani ona. Direkt ortadan devam edebiliriz. Neyse e, konuyu tekrar bağlayacak olursak Sörloth bir kere bu ligin en değerli oyuncusu şu an. Yani hep konuşuyoruz. Yani M V P ödülü veriliyor olsa o ligin en değerli oyuncusu Sörloth'a verilir. Teşekkürler dersin, elini sıkarsın, fotoğraf çektirir gider. Şimdi golcü kıyaslaması değil bir kere bu. Yani sahte dokuz gibi Emre Akbaba'yı kullanacak hoca muhtemelen. Mecburen santrafor'da arkadaşlar da tabii bir karşılık yok çünkü santrafor yok takımda Galatasaray'da.
Yok.
Emre'yi koyuyorlar. Ama şöyle kıyaslayabiliriz. Yani ligin en iyi golcüsü, Avrupa'nın en formda golcülerinden olan Sörloth'un rakamları ve bu maça etkisi de ki büyük maçları da oynuyor. Hani bazı büyük golcüler vardır.
Büyük maçlarda pek oynamıyor ya eleştirisi verirsin. Sörloth öyle değil. Sörloth büyük maç, küçük maç, X takım, Y takım yok. O ortada ve şovun yıldızı. Spot ışıklarının altında.
Çünkü neden? Topçuyu kuzeyden alacaksın.
Çünkü kuzeyli. Evet, her zaman <laughs> söylediğim gibi kuzeyden alacaksın topçuya. Kuzeyden alacaksın çünkü aidiyeti var.
Peki.
Emre Akbaba'nın da tabii bu o bahsettiğimiz hep çok teknik konu belki ama o sahte dokuz içerisinde paslaşmanın e, detayı olabilir. Bu arada Alp Hoca yazmış hocam, selamlar. E, diyor ki seri konusunda sağ olun hocam.
Sevgiler Alp Pehlivan'a.
E, seri konusunda aynı fikirdeyim. Fatih Hoca'nın da ilk sırada kalmasını istediği oyuncu oldu ikinci yarı performansıyla diye.
Dün akşam da hocamla yayın yaparken e, senin gibi o da serinin altını çizmişti kıyaslamalar sırasında. O arada iki kıyaslamamız daha var.
Hocam bir tane hocam.
Onlar da ekrana gelsin. Sonra bir ilk maçı hatırlayalım Erbatur.
Tabii.
Belhanda Sosa on sekiz maç, yirmi beş maç, dört gol, altı gol, bir asist, altı asist. yüzde seksen altı pas isabeti, yüzde seksen pas isabeti de Sosa'da. E, Belhanda da her sene biliyorsun Galatasaray'ın gündemine şöyle giren sezon sonlarında Belhanda nereye gidiyor? Arap ülkelerine mi gidecek? Nereye gidecek? Satılacak mı?
Ah keşke gitse artık değil mi nidalarıyla konuşulan.
Kalacak mı? Gitsin Belhanda, kalsın Belhanda, kalır Belhanda kalır genelde bütün bu tartışmaların sonunda.
Ya şöyle de bir
Bakalım bu sezon sonunu göreceğiz.
şöyle bir gerçek var. Yani özellikle işte bahsettiğim bölge futbolunda hala finansal açıdan bir alıcı, güçlü alıcıları olduğu için Belhanda'nın bu kadar konuşulması normal. Çünkü gerçek anlamda para eden yegane oyunculardan hala. O kadar neden ettiğini anlamasam da ben performans olarak. Ya bunda tabii Belhanda'nın da suçu yok. O Galatasaray'ın on numaralı formasını taşımak kolay iş değildir. Ee, başka şeyler beklenir sizden. Ve gösteremezsin.
Bir diğer yandan e, Erbatur hep dersin Sosa'sı olan bir sıfır önde başlar diye.
Kesin.
E, bu mücadelede de e, yani Sosa'yı da Sosa'yı da e,
E, Sos, Sosa ile de Belhanda kıyaslanmaz. Sosa çok özel futbolcu. Sosa nesli tükenen futbolcu örneğinden. Yani Sosa'nın nesli tükeniyor. Yok, kalmıyor maalesef. O artık keyif almamız lazım o son günlerinden Sosa'nın.
peki. E, sevgili seyirciler, ilk mücadeleyi hatırlayalım şimdi. E, Trabzonspor